Telefon sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk altı otuz sekiz on altı sıfır beş yüz kırk iki dört yüz on bir kırk yetmiş iki. Mesaj F M reklam servisi. Radyonuza Mesaj F M. Biz sözü ve müziği seviyoruz. Biz hayatı önemsiyoruz. Biz radyoculuğa yeni bir renk taşıyoruz. Radyoculuğa yeni bir renk taşıyoruz. Ailece huzurla dinlemeniz için yayındayız. Mesaj F M. Hayatı kuşatan radyo.
üç, iki, bir yayındayız.
Evet, reklam aramız bitti. Bakalım ses fazla gelsin diye biraz daha mikrofona müdahale edelim. Evet. Şimdi ufak bir yazı vardı. Ben size onu bir anlatarak bir okuyayım. Çok değerli bir abimizin yazısıydı. Sizinle onu da paylaşacağım. Ondan sonra eşcinsellikle ilgili bilinçaltındaki kayıtlarla ilgili duruma geri döneceğiz. İnşallah sesim geliyordur düzgün. Ee, az önceki canlı yayınında alabiliriz tekrar şey, bağlantıyı. sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk altı otuz sekiz on yedi numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. sıfır iki yüz altmış iki altı yüz kırk altı otuz sekiz on yedi. Şimdi sabah yolda gelirken, radyoya gelirken, ha evet, bağlantımız geldi. Alo. Ve aleykümselam. Alanya'dan Ayten Yılmaz Hanım, çok iyi, teşekkür ediyoruz. Selamınızı kucak dolusu sevgiyle aldık. Nasılsınız? Aa, şu an yankılı mı geliyor? Ben düzgün alıyorum. <laughs> Buyurun, buyurun, sizi dinliyoruz. Evet. Aa. Aa.
Aa. Şimdi bu, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz gençlerimize? Bu çocuklarımızla iletişimimizde problem var ya. Bundan çok daha önceki radyo programlarında anlattım yine. Dedim ki anne olarak evladımıza kapıyı biz açacağız. Kapıyı açtığımızda gülümseyeceğiz. Bakın bunlar çok önemli püf noktaları.
Çalışıyorum hocam. Bunların yine yönlerinde.
Ha, çalı.
Niye söylemiyorum yerine çalışıyorum, yemeklerini olsun bazen kızıyorum. Diyorum ki mesela sen çocuğusun, hani alışman lazım, bir bardağı anında kalkması lazım. Orada yarım saat bekler, saat
Tabii tabii hepsinde.
alışman.
Evet, hepsinde var o. Şimdi çalışıyorsunuz ya, çalıştığınız için çocuklarla iletişiminizi koparıyorsunuz. Başka insanların hani çalışmak zorundayız diyorsunuz. Geldiğinizde, eve geldiğinizde yemeğinizi pişirirken Üç İhlas, bir Fatiha, Felak, Nas, Ayetel Kürsi, Ettehiyyatü, hangi duaları biliyorsak yoğunlaşın. O yemeğin içerisine anne enerjisini gönderin. Gerçekten eğer isteyerek o yemeği yapıyorsanız sadece yağ ve tuz koyarak da çok büyük lezzetler çıkarabiliyorsunuz. Ve sizin yaptığınız o yemek ya zehirlerden bir zehir olur ya da şifalardan bir şifa olur.
Hocam abdestsiz asla yemek pişirmem.
Çok güzel.
Kesinlikle.
Yem
Böyle unuttuğum zaman bile tekrardan aklımda bu yemeği söylüyorum tekrardan.
Ay, bu güzel bir özveri. Bu çok güzel bir özveri. Ee, yemeğimizi pişirdik. Elbiselerini yıkarken, ütülerken, ey elbiseler, bakın eşyalarla konuşun. Ee, onu da anlatmıştık. Elbiselerini katlarken ey elbise, evladım seni her giyindiğinde onun işte artık ne duygu istiyorsanız, işte tertipli, düzenli, sağlıklı, afiyetli, güzeldi. Elbiseleri de kodladık. Belki zamanınız azdır. Bunlar size oyun gibi gelir. Ben bunu yapmak uzun sürebilir belki. Açın elbise dolabını, bütün elbiselerine konuşun. Elbise dolabına söyleyin, dolabı kapatın. Odasına konuşun, odasını kapatın. Bunlar hayal değil. Bakın bütün enerjinizi çocuğunuza ekstradan yolda işe giderken hemen karnınızdan birkaç nefes alın verin ve çocuğunuzla iletişime geçin. Çocuğunuzu bir kuzu gibi hayal edin. Onu severken öyle diyoruz ya, kuzum benim diyoruz ya, işte bilinçaltında tüm kuzular evlatlarımızdır. Kuzu olarak evladınızı kuzu olarak çağırın. Ondan sonra bir koyundan süt sağdığınızı düşünüp kabın içerisine koyun. Bunlar hep düşüncede, bakın rüya gibi düşüneceksiniz. Bu bilinçaltı çalışmasıdır. Bunlar püf noktalarını veriyorum size buradan. Kestirmeden pratik çözüm vermeye çalışıyorum. Çünkü bilinçli seviyede çocuğuna sen konuştuğun zaman sana hep nefsiyle konuşacaktır. Seni kıracaktır, üzecek ve incitecektir. Ama bilinç altında ulaştığın zaman bilinç altında reddedemez. Bu kayıtları asla reddedemiyor. Ve en güçlü kayıtlar sende, en güçlü iletişim sende. Çocuğuna işe giderken, işten dönerken, akşam yatağına yattığında yahut da sen onun yemeğini pişirirken Hemen evladını kuzu olarak çağırıyorsun. İşte kızım Ayşe, kuzum gel diyorsun. Onun bir kuzu olarak geldiğini hayal edeceksin. Ve hemen bir koyundan süt sağdığını düşünüyorsun. Bunlar bilinçaltı e, sembolleridir. Bilinçaltı sembol diliyle çalışır. Kuzuna o sütten içirdiğini hayal ediyorsun. Anneciğim, sen çok güzel, becerikli, marifetli, düşünceli kız çocuğusun. Sen benim sözümü çok iyi dinlersin. Sen çok terbiyeli, çok uslu. Sürekli ama sürekli içinizden bu sinyalleri ona lütfen gönderin. O işinizi yaparken de hani elinizle uğraşırken zihniniz başka bir yerlerde değilse eğer hemen her an, her saniye, her dakika çocuğunuza bağlanın. Emin olun, bakın ben bunu çok yaptım. Yaptım, denedim, yaptım olduğu için size de söylüyorum. Ben yaptım oldu. Sen yaptın, o seninki de olacak. Diğer, bugüne kadar birçok danışanımla yaptık bu çalışmayı. Ya çocuğun bilgisayar başından kalktığını ağzı açık hayretle beni arayıp söylüyor. Hocam diyor üç gün yaptım sadece diyor. Üçüncü gün çocuk diyor bilgisayarın başından kalktı. Yani burada kilit sizsiniz. İletişimde kalması gereken sizsiniz. Sizin gücünüz. Siz onu kontrol edebiliyorsunuz. Eğer yirmi beşinci karelerle, M P üçlerle, ses kayıtlarıyla, yiyeceklerle yahut da dizi filmlerle, geri zekalı reklamlarla, bakın tekrar ediyorum, geri zekalı reklamlar ve geri zekalı dizilerle ve geri zekalı şarkılarla çocuklarımızın bilinçaltını, çünkü niye sürekli onlarla iletişimdeler. Ama
Hocam bir televizyon falan böyle çekiyor. İki televizyon var, hiçbiri kimse izlemiyor.
ellerinde telefonları var zaten, o TikTok'ları var, Instagram'ları var.
Telefonlar izlemiyor.
Evet, onlar var. Çünkü onlar ancak saçmalık ve zamanı çarçur ziyan etmek, paçavra etmek onların amacı. Zaman yönetimi.
Yok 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 belki de şimdi ablasının evi Alanya'da uzak, benim büyük kızım da burada yaşıyordu.
Hı hı.
Derse gidiyor, o evi uzak geliyor, şimdi arası da olmadığı için. Ona kızıyor, öbürü bana zaten işte çalışıyor, diyor neden geliyorlar diyor, ben evin tek çocuğu olmak istiyor.
Ego. Egoist. Ego. Ha, nefesi ya çok yukarıya çekecek ya çok dibe indirecek, ortada kalmayacak. Dediğim gibi bakın siz annesiniz. Siz yüzünle, yüz yüzeyken çocuğa bir şey söylemenize gerek yok. Çocuğu rahat bırakın. Yani o zihni rahat bırakın ama ama
Şeyinden dolayı korkmuş.
bilinç altından ulaşın ne olur. Yüz yüze konuşmayın onunla. Yüzüne gözlerine bakarak konuşmanıza hiç gerek yok. Ha, bilgisayarın başında mı? Telefon sürekli elinde mi? Ders çalışmıyor mu? Çekin kapısını, gelin geçin salona veyahut mutfağa. Güzelce üç İhlas bir Fatiha, Felak Nas okuyup mübareklerin ruhaniyeti makamına hediye eyleyip ondan sonra diyorsun ki Ya Rabbi, ben evladımla iletişime geçmek istiyorum. Sonra çağırıyorsun. Oturduğun yerde sen çağırdığında ruhlar aleminde o ruh senin yanına gelmek zorunda. Ben ruh diyelim biz, bilinçaltı aslında. Bilinçaltını çağırıyorsun. Diyorsun ki kuzum gel.
Kapının açıldığını, kuzunun içeri girdiğini düşün. O senin kuzun. O kıvırcık saçlarını, o kıvırcık tüylerini sev. O kuzunun tüylerini sev ve ona koyundan süt sağıp içirdiğini düşün. Hatta içerisine bal karıştır. Kuzunun ağzına bal çal. Bunlar çok kilit noktası sembollerdir. Kuzu, süt ve bal. Ekmek, bunları da yedirin. Bunları yaptığınızda ondan sonra söyleyin ki kızım telefonunla çok ilgilenme. Telefonunu kenara bırak. Dersinle ilgilen. Veyahut da işte e, evde kız enerjisi yay. Evimizin içerisinde dişil enerjini yay. Kız enerjisi yay. Evini topla, odanı topla e, gibi. O sinyalleri bir verin bakalım. Ama yüz yüze hiçbir şey söylemeyin. Yani bilinçli halde bir şey söylemeyin. Bir gün, iki gün, üç gün ama sık sık her aklınıza geldiğinde hemen direkt iletişime geçin bilinçaltından. Anlatabildim mi bu konuyu? Sürekli yoğunlaşacaksınız. Çünkü neyi düşünürseniz onu çekersiniz. Siz çocuğunuzla iletişime bilinçaltında giremiyorsanız kusura bakmayın, başkaları bilinçaltında çocuğunuza çok güzel yönlendirecek. Ya onlardan önce sizin güçlü enerjiniz bunu saçıyor. Çünkü siz onunla daha yakın mesafedesiniz. Diğerleri bilinçaltına saldırıya geçene kadar siz anne olduğunuz için sizin enerjiniz onlarınkine kat kat fazla ve siz çok daha kolay e, ulaşabiliyorsunuz bilinçaltına.
Sadece bir konuda öyle çünkü asla hani sözünden yüz tutmaz, yalan söylemez, yanlış hiçbir şey yapmaz. Allah'a çok şükür dört kızımın dördü de hep böyle oldu.
Maşallah.
Hiç yani o, o şeyi konulardan hiç ayrılmaz.
He, o onun sebebini de size söyleyeyim.
Ona çok
Şimdi radyoda dinleyen arkadaşlarımızı da Facebook'tan dinleyenler de şimdi buradan içeriği duyamıyorlar ama ben size söyleyeyim. Şimdi e, bağlanan arkadaşımız diyor ki çocuklarım aslında diyor çok iyi çocuklar, çok da güzel söz dinlerler, saygılıdırlar. E, yalnız işte şu telefonu eline alması. İşte o telefon sonradan yapılan kayıtlar. Ama bakın çocuklarımız çocuklarımız bilinç seviyesine ulaşmadan e, yani çocukluk evresindeyken işte o yüzden diyoruz ki anne babalar çocukları büyütürken kullandığımız kelimeler hep olumlu olsun ki bilinçaltındaki o kayıtlar ileride onun iç sesi olarak meydana gelecek. Şu anda mesela ben e, bir yalan söyleyecek oluyorum. İçimden bir ses diyor ki hayır yalan kötü. E ben bunu nereden öğrendim? Anne babamdan öğrendim. Peki birinin hakkına gireceğim e, veyahut da yemeğe, e, yemekte yemeğin etlerini fazladan <laughs> şey vardı, tencerede yemekte vardı. Etler vardı. Annem derdi ki kızım bak o et parçalarının hepsini sen seçmek istiyorsun ama kardeşin de et parçalarını yemek istiyor. Peki ya babanın hakkı ne olacak? Ya o uzandığın et parçası veyahut da o güzel lezzetli olan lokma. Ya karşındakinin hakkıysa sen onun hakkını alıyorsan. O yüzden tencerenin kapağı açılmaz, sofrada ortaya konulur hep bir. Bakın bunlar hep bizim bilinçaltı kodlarımız. Ne diyor? Bu, ben büyüyünce bu benim iç sesim oldu. İçimden bir ses diyor ki tencereden en güzel lokmayı seçip alma.
Bak içimden bir ses diyor bunu. İşte bu bilinçaltı. O yüzden çocuklarımızı büyütürken ki kullandığımız her kelimeye lütfen çok dikkat edelim. Çünkü onlar büyüyünce onların iç sesi olacak. Eğer siz bela, ah, kahır okursanız çocuklar sürekli bela olacak. Bela okuyacak, musibet söyleyecek, kötü söyleyecek, küfürlü siz kelimeler kullanırsanız çocuğun bilinçaltında o kalacak ve içinden bir ses küfürlü konuşmayı söyleyecek.
Ya çünkü şeyimi hocam yani şimdi sokakta bile yani bir küfür etsek ona bile tepkim var diyorum. Oldu ki çok çocuğum yani herhalde okuyor. Okumuyorum demiyorum ki ama söylüyorum söylüyorum.
İşte
Çocuğum işte şeker hastası konuşmasında. Onu takip ettirmek şey oluyor yani sinirle kızıyor.
geçmiş olsun. İşte ah biraz e, tefekkür, ah biraz tevekkül. Bunları yenmeye çalışacağız. Ha gayret ve dediğim gibi çocuklarımızla yüz yüze konuşup da anneciğim odanı topla veyahut kızım elbiselerini okuldan gelince e, asar mısın demekle olmuyor artık. Ne yapıyoruz? Hemen çocuğu orada olduğu gibi bırakıyoruz kendi haline, doğru odaya geçip güzelce üç İhlas bir Fatiha Felak Nas okuyup Ya Rabbi niyet ediyorum çocuğumla bilinçaltında iletişime geçmeye. Hemen çocuğuna sinyalleri gönderiyorsun. Yüzüne söylemek isteyip de söyleyemediğin ne varsa bilinçaltında artık onları göndereceksin. Anneciğim sen tatlı bir kız çocuğusun, sen beceriklisin, marifetlisin, derli toplu düzenlisin. Sen şimdi odanı da toplarsın, sen şimdi dersini de çalışırsın, sen şimdi telefondan çok çabuk sıkılırsın diye bu kodları bilinçaltında çocuğunuza gönderin ve sık sık gün içinde sürekli tekrar edin. Görün bakın bir gün, iki gün, üçüncü günde artık o çocuk ne hale geliyor. Burada özveri size düşüyor. Öyle dil ile söylemekle olmuyor. Şurada kafada olacak bu. Bu buradan sinyaller gidecek. Beyinden sinyaller gidecek. Burada güçlü bir enerji var. Kalpte ve beyinde güçlü bir enerji var. Bunları birleştirip şey diyor ya, seni seçtim Pikachu diyor Pokemon'larda. İşte o Pikachu'ya o enerjiyi gönderin lütfen. O küçücük ponçik ponçik Pikachu'larınıza enerjilerinizi gönderin. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Hakkınızı helal
Helal hoş olsun. Sizler de helal edin. Tekrar görüşmek üzere. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Amin cemi cümle inşallah. Evet, e, gelelim e, eşcinsellerle ilgili konuya geleceğiz. Onu saat ondan sonraki, yani on birden sonraki on, e, yarım saatte bir reklam vereceğimizi söylemiştik ya. Saat on birde bir reklam arası vereceğiz. on birdeki reklam arasından sonra e, eşcinsel konusuna geleceğiz ve çok tehlikeli bir konu olduğunu söyledik. E, şimdi size bahsettiğim yolda gelirken e, gördüğüm bir paylaşımdan aldığım yazıyı okuyacağım size. Bu yazıda psikolojimizi son derece bozan, işlerimizi çıkmaza sokan, bir çuval inciri berbat eden bir durumdan söz edeceğim diyor değerli hocamız. Söze şöyle başlayalım. Hemen hemen hepimizin hayatında günlük işlerimizi yaparken karşılaştığımız iki durum söz konusudur diyor. İşimizin yolunda gitmesi yahut da öngörülebilen ya da öngörülemeyen Aksaklıkların olması, işimizin yolunda gitmemesi. Hemen her şeyle imtihan olan bizler nedense hayatımızdaki bu gibi sıradan rutin şeylerin birer imtihan vesilesi olacağını düşünmüyoruz. Şimdi düşünün. Yolda arabanızla giderken bir anda arabanızın lastiği patladı. Evde misafirlikler ikramda bulunurken tepsi elinizden düştü, bardaklar kırıldı. Yeni bir pantolon ya da eteğiniz bir çiviye takılarak yırtıldı. İşe gitmek üzere arabaya bindiğinizde cep telefonunuzu evde unuttuğunuzu fark ettiniz. Ya da alışveriş yapmak üzere markete gittiğinizde cebinizdeki parayı düşürmüş olduğunu fark ettik. Bu durumları içimizde kim yaşamamıştır? Hepiniz yaşadınız. Böyle bir durumda tepkiniz ne olur? Ağzınızdan hangi sözcükler dökülür? Genelde böyle bir durumda çoğumuzun ağzında hemen bir küfür, hemen bir lanet, beddua çıkar. Böyle yaparak kendimizi rahatlatacağımızı düşünürüz. Ne kadar söylenirsek o kadar kendimizi rahatlatacağımız duygusu bize baskın geliyor. İçinden bir ses söylenmesi gerektiğini söylüyor. Bakın burada az önceki bahsettiğim konu. Eğer siz çocuklarınızın yanında işlerinizi yaparken sizin vazifeniz ve severek yaptığınız işler veyahut da sorumluluklarınızı yerine getirirken bıt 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 sürekli söylenirseniz sizin çocuğunuz da o evreye geldiğinde bıt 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 söylenen bir kişi olacak. Siz sorumluluklarınızı aksattığınızda çocuğunuzun da içinden bir ses yapmasam da olur dedirttirecek. Genellemeye bakmayın. İstisnalar kaideyi bozmuyor maalesef. Devam ediyorum. Ne kadar söylenirsek o kadar kendimizi rahatlatacağımız duygusu bize baskın geliyor. Bununla da yetinmiyoruz. Gün boyu karşılaştığımız herkese başımızdan geçeni anlatarak kızgınlığımızı körüklemelerini talep ediyoruz. Yani dahası bu olayları bahane ederek agresif bir durum takınıyoruz. Hırsımızı başkalarından çıkarmaya çalışıyoruz. Bunu bahane ederek çoktandır diş bilediğimiz kimselere sataşabilmenin yollarına bakıyoruz. Ve diyoruz ki bak git başımdan, zaten canım sıkkın, hırsımı de senden çıkarmayayım, öfkemi bir de sana patlatmayayım, zaten patlayacak yer arıyorum diye biz de söyleniyoruz değil mi? Şimdi şu olaya bir bakın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında sefere çıkmıştı. Grupta Ensardan bir kadın da vardı. Kadın deve üstünde giderken devenin hareketleri onu rahatsız ediyordu. Resulallah bunu işitince derhal devenin üzerindeki eşyaları alıp deveyi salın dedi. Çünkü bu deveye lanet okundu buyurdu. Ondan sonra da bu deveye hiç kimse ilişmedi. Müslim el bir ve Sıla seksen diye parantez içerisinde geçiyor. Evet, reklam aramız yaklaşıyor. beş dakikamız kaldı.
Toparlamaya çalışacağım. Allah Resulü'nün böyle bir şeyi emretmesinde çok büyük hikmetler bulunmakta. Alimlerin belirttiğine göre bunun sebebi insanların ulu orta lanet okumalarını, işler aksi gitti diye kendi etrafındaki canlı ya da cansız varlıklara zarar vermelerini önlemek üzere Allah Resulü bunu yapmıştı. Bir lanet okundu diye uzun bir yolculuk esnasında bir devenin salınmasını ve bir daha ona binilmemesini emretmesi ne kadar manidar değil mi? Hayatı kendi söylediğimiz ve yaptığımız şeylerle kendimize zehir ediyoruz, görüyor musunuz? Dünyayı kendi fiillerimizle çekilmez bir hale dönüştürüyoruz sevdiklerimiz ve bir kendimiz için. Kullandığımız her sözün psikolojimiz üzerinde olumlu ya da olumsuz etkisi var. Artık bunu iyi öğrendik. Selamünaleyküm, kolay gelsin, bereketli olsun, Allah işini rast getirsin ifadelerindeki güzellik, ferahlıkla Allah senin belanı versin, kahrolası, lanet olası, geber emi ifadelerindeki şu çirkinlik, şu darlık, bir farkı görüyorsunuz değil mi? Bir babanın çocuğuna hadi aslanım, ya sen bu işi yaparsın, hadi koçum, hadi aslanım demesiyle senden bir cacık olmaz ki, tam bir kabiliyet düşmanısın, vasıfsız demesi arasındaki farkı bir düşünün. Bir öğretmenin sınavdan zayıf not alan öğrencisine ya anneciğim ya öğretmenim, <laughs> tabii bu öğretmen de anne baba değil de affedersiniz. Ee, öğretmen zayıf alan öğrencisine moralini bozma, ya inşallah bir dahaki sefere diğer sınavdan daha iyi not alırsın, sen biraz daha gayret et, sen başarırsın, beni hiç şaşırtmadın diye güzel güzel şeyler söylemek yerine ya sen kim, iyi not almak kim, zaten sen var ya sen, sen bu sınıfın ah hiçbir şey demiyorum, tembelsin oğlum sen, tembelsin kızım sen demesi arasındaki farkı bir düşünün. İyi sözler söylediğinizde ya da duyduğunuzda iç dünyanız ferahlıyor, yaşama sevinciniz artıyor, moral ve motivasyonunuz yükseliyor, yaptığınız işe daha iyi odaklanıyorsunuz. Buna karşılık kötü söyler söylendi- sözler söylendiğinde de duyduğunuzda içiniz daralıyor, yaşama sevinciniz gidiyor, moral dünyanız çöküyor, yaptığınız işe odaklanamıyorsunuz. Sonuç şuraya geliyor. İmtihan icabı karşılaştığımız bazı olumsuzlukları büyüterek hayatı kendimize zehir etmek yerine bu gülün altında bu dikenin ne işi var diye sormayı bırakın. Bu dikenin üzerindeki bu gülü yaradan Rabbime şükürler olsun diyerek bardağın dolu tarafına bakın. Hem kendinizi olumlu bir şekilde motive edin hem de etrafınızdakilere pozitif enerji yayın. Ne diyor Allah Resulü? Müslüman elinden ve dilinden başkalarının selamette kaldığı kişidir. Rabbimiz karşılaştığımız her olayın bir imtihan olduğunu anlayıp olumsuz durumlarda da kendimizi olumlu bir şekilde motive etmeyi, başkalarına da olumlu duygular aşılamayı cümlemize nasip eylesin diyorum. Ve burada tekrar ediyoruz.
Bilinçaltınızda lütfen ve lütfen temiz kalın ki temiz olasınız ve temizi çekesiniz. Temizlik sadece bedende değil, ruhtadır. Bilinçaltındadır, beyindedir, kalptedir. Neyi düşünürseniz onu çekersiniz ve do- az önce de anlattıklarıma binaen ekleyerek söylüyorum. Yaşattığınızı yaşarsınız. Siz güzel kelimeler kullanırsanız başkaları da size ke- güzel kelimeler kullanmak zorunda kalır. Siz birini üzerseniz başkaları da sizi üzmek zorunda kalır. Yaptığınızı, ettiğinizi çekersiniz. Şimdi reklam aramıza ilerleyelim bakalım. Görüşmek üzere.